Yeni yıl geldi, yeni yıl Geldik En sevdiğimiz tatil neşe getirdi. Çamaçımız var, süslemeliyiz. Renkli toplar takalım, yetişebilirseniz istiyorum yetişemiyorum sen bekçen henüz çok güçsüz yetişemiyorum neden yeni yuv geldi çok işimiz var Yapacağız birlikte Haydi çocuklar Çörekten bir ev Yapalım şimdi Çikolata şekerlerle Süsleyelim evi Ben de yardım etmek istiyorum Sen bekle can Henüz çok küçüksün geldi Süsleyelim şimdi Kardan adam yapalım Birlikte hadi Şapka takalım Gözleri yapalım Bunu sakın unutma Havuç koyalım Kardan adam Yapabilirim Sen bekle can. Henüz çok küçüksün Günüm ben çok üzgünüm Yardım etmek istiyorum yapamıyorum Acı bile şişleyemedi Hmm. Hmm. Oh. Hadi bebekcan, çok işimiz var. Ailemizin yardımına ihtiyacı var. Anne ve baba seni bekliyor. Bak herkes birlikte şarkı söylüyor. Oh. Aferin sana. Tchau. Yıl tatili, herkesin eseri, Hep birlikte çalışmak çok zevkli. Yeni yılı bekliyoruz, Yeni yıldan umutluyuz. Yeni yıl geldi! Yeni yıl geldi!